Evet arkadaşlar, Mekke'den Hazreti Ayşe Mescidine, yani Tenim Mescidine taksilerle Harem-i Şerif'ten, Kabe'nin oradan bu beyaz taksilerle, yeşil taksiler bilmiyorum. Şu beyaz taksiler daha uygun oluyor. Onlarla pazarlık yaparsanız 40 riyale gidip geri getiriyor hareme. Yani götürüp getiriyor 40 riyale. Toplam yani 3 kişi 4 kişi fark etmiyor. Bilginize. Otobüslerde Gazze durağından kişi başı 5 riyale sadece götürüyor. Gidiş geliş kişi başı 10 riyale geliyor. Bilginize. Yani ihrama girecekseniz Tenim Mescidi'ne, Ayşe Mescidi'ne gitmeniz gerekiyor. En kolay yol otobüslerle uğraşmamak. Zaten bir dünya para veriyoruz. Bir takside 3-4 kişi binseniz 40 riyal, kişi başı 10 riyal, gidiş geliş bedava.
How many years?
Yani
Saudi?
Hı hı.
80.
80.
80.
Vay.
Bu taksici arkadaşımız, bu sağdaki de turist Ömer arkadaşımız.
Aynen. 8 senedir burada taksicilik yapıyorum.
Maşallah.
Bangladeş'te.
Maşallah.
İnşallah go Turkey.
İnşallah.
İstanbul go inşallah.
İnşallah.
So have you been in Istanbul? Have you been to Istanbul?
İstanbul go, بعدين رو Europe, Europa. Go France, Italy.
Ne?
So have you visited Italy?
I go inshallah Italy or France.
Bir dahakine de İtalya ile Fransa'ya gideceğim çalışmaya.
<laughs>
Inshallah.
İnşallah.
No good. Good Saudi Alhamdulillah. Italy, France, no good. Muslim, Muslim.
Arkadaş da Müslüman herhalde, değil mi?
Aynen. Fransa, İtalya diyor, şey memleket diyor. Oralarda Müslüman yok diyor. O yüzden Türkiye daha iyi.
Nasıl ya? Fransa'da Müslüman var mı? Nasıl yok? Fransa'da bayağı var benim bildiğim.
Ya. Belki İtalya'yı kastetmişler. Ama şey, ülke Müslüman değil ya, öyle bir şey var.
Tamam, ülke Müslüman değil mi? Fransa benim bayağı ağırlıklı biliyorum Müslüman var.
Bak mesela şurada radyonun altında bir şey var. Şey var. Bak bak şimdi.
İyi. Ya boş ver, biz gerçekten iyi geldik ha. Dediğim gibi normalde taksiye bindiğimizde 50 riyal dedi arkadaş. Biz dedik 40. Bu şekilde kabul etti.
Zaten muhtemelen o kadar tutuyor.
Dediğim gibi bir de Gazze durağında bayağı bir yürüyecektik. Kabe'den Gazze durağı Sefa Merve Tepesi'nin Merve tarafından, yani Efendimizin evinin o tarafta çıkış
هذا جبل نور.
Ha, şurası buradaymış.
tarafı hemen Efendimizin evinin arkasında Gazze durağı. Gene otelden bayağı bir yürüyecektik.
Is your family here or in Belgrade?
Yani bir 20-25 dakika yürüyecektik.
Here 3 month, 2 month, there go.
Yürümeye de gerek kalmadı.
Ha.
Nes Cebel Nur.
No,
Şu karşıdaki mi Cebel Nur?
Hı hı. Şuymuş.
Yani buradan.
Jabal Nur.
Ha şu şu. Evet. Evet bak. Nasıl seni çıkılır mı ya?
Ya abi bir şey söyleyeceğim sana.
هذا جبل نور.
En tepe bak. Karşıdaki.
Çıkılır inşallah ya.
Yok çıkılır çıkılır. Ama şeyin dediği gibi, şeyin abi dediği gibi
Yok yok, ben sana şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben dedim ya mesela bana gündüz akşam fark etmez diye. Hele bir çıkayım bakayım gündüz fark ediyor mu fark etmiyor mu görelim yani o zaman.
çok fark ediyor.
İşte onu diyorum.
Yemin ediyorum bak biz çıktığımızda esiyordu.
Lafla olmuyor ya.
Üstümüz terden ve atlet değiştim o da ter oldu. Soğuk esiyor, üşüyorum ama içeriden de nem akıyor. Ter akıyor.
You are good driver. Yesterday the bus driver, he was really bad driver.
Arkadaşlar Cebel Nur Dağı, Hira Dağı, işte Sevr Mağarası'na falan gitmek isterseniz sakın ha sakın, sakın ha sakın gündüz çıkmayın.
And you know, aggressive driver.
Çünkü gece bile çıkmak çok ama çok zor.
Bangladesh kardeş,
Eyvallah, eyvallah.
Çok terlersiniz. Bir de çıkarken mutlaka yanınızda su.
yeah, Turkey kardeş.
Bakın dağın öbür tarafı ver bana. Cebel Nur Dağı. Tepesi görünüyor zaten. Su, havlu,
So do you make good money, enough money here?
değişik bir tişört mutlaka alın.
Maşallah, maşallah.
Bak.
So you happy?
Ha o.
Alhamdulillah, yeah.
Maşallah.
Cebel Nur Dağı.
So will you be here in during Hajj season?
Hajj Umrah, yeah. Hajj season money.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> So you will be here, right? Hac sezonu geliyor diyor.
Blue,
Şimdi ben diyor o parayla diyor hayatımı yaşarım diyor yani. Hac sezonunda iyi para kazanırım.
<laughs> Maşallah.
Alhamdulillah.
Maşallah, maşallah.
Ramadan has work close.
Maşallah. You know, Muslim people have to be strong.
Mumkin Hajj Aisha Haram 200 300.
Vay, o zaman <laughs> maşallah.
Kişi başı mı diyor?
Aynen. Yok kişi başı değil.
20-40 dolar.
20-40 dolar değil.
Şey riyal.
200-300 dolar.
Yeah.
200-300 riyal hac zamanı diyor.
Vay.
Çünkü diyor taksi yok diyor. İnsan bol diyor. Maşallah. What about the worst season?
Season 2 1.
No.
Hajj Ramadan 1 month, Hajj 30 day, 25 day.
2 month Hajj, inshallah. One month class Hajj. Haji Turkiye, Hena, Bangladesh, Pakistan, Hindi, inshallah.
İnşallah. İnşallah. So,
Alhamdulillah. Yeah.
there are so many Toyota cars here.
Toyota?
Toyota, Toyota and Kia.
Toyota Gota,
Toyota güzel araba.
لكن هذا كوري
Çok güzel araba
Korea.
Kia 5 Optima.
Maşallah.
Mescid-i Haram, Medine Münevver. Ani giriş. Burada değil mi Ayşe Mescidi?
Yeah, Aisha.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Biz buraya gelmiş miydik? Büyük cami var.
Tabii geldik.
Büyük cami var burada.
Geldik. Burada mescid şey yaptık ya.
Sir, now give us 10 minutes.
No, but no problem. Waiting. You خلاص
Dönüşte diyor.
Okay.
Dönüşte alırız diyor.
No problem.
Parayı.
Yeah, people, good people.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Siz diyor Türk olduğunuz için diyor sizi beklerim diyor.
Eyvallah, eyvallah.
Normalde diyor çok izin vermem diyor. Siz diyor istediğiniz kadar dua edin, namaz kılın diyor. Sıkıntı yok diyor. Ama tabii çok bekletmeyiz yani.
Evet. Ayşe Mescidi'ne geldik. Tenim Ayşe Mescidi. Bu kadar.
Abi taksilerde aman bir şey düşürmeyelim.
Tabii ki. Evet. Burası Tenim Mescidi. Diğer ismiyle Ayşe Mescidi. Burada ihrama girmek isteyenler en yakın Mescid-i Haram'a, Kabe'ye en yakın mikat sınırı. Burada ihrama girip iki rekat namaz kılıp sonrasında ümreci oluyorsunuz. İhram yasakları başlıyor Allah'ın izniyle. Evet. Sınır buraymış.
Tam burayı herhalde sınır gibi almış.
Evet, aynen. Burayı sınır almışlar. Ben video çekiyorum. Video devam edelim. Hadi gel.
Yere benziyor abi. Yere benziyor. Sen biliyor musun? Ya, bizim köyde falan ağaçlarda yetişiyor.
Meyve gibi bir şey mi?
Şey mesela uygun aldı abi ya.
Ne?
Yanlış mı anlaştık da? Uygun yani. Burada taksinin tek yazıyor. Ama tabii şey yapıyor. Drink yapıyor ya, hiç beklemek istemiyor.
Evet.
Hac zamanı 200-300 riyal alıyor.
Evet. Bana çok uygun geldi. Şaşırdım. Çünkü hele o şey Ziyaret abi.
Sen bakma.
Bayanlar için.
Sen bakma biz değil.
Ver şunu. Nasıl?
Biz şey dedik ya abi. 50 riyal dedikten sonra gider gibi yaptık ya.
Ha.
Ondan sonra gel atladı.
Ama her halükarda gene uygun söyledi bak. Gene uygun söyledi.
Evet. Tabii abi öbür türlü yürüyorsun otobüse kadar. Otobüsü bekliyorsun. Gelecek mi gelmeyecek mi?
Burada yanlış mı hatırlıyorum? Burada bir şifalı kuyu mu vardı? Estağfurullah. Eğer otobüse gelmek isteyenler de varsa dediğim gibi Efendimizin evinin hemen yanında Gazze durağı var. Zannedersem 12 numaralı otobüsler 5 riyala kişi başı götürüyor. Dönüşte de 5 riyal kişi başı 10 lira. Ama 4 kişi olduktan sonra, taksi tuttuktan sonra kesinlikle taksiye girmek daha mantıklı. 40 riyala götürüp getiriyorlar. Bizim arkadaşımız, getiren arkadaşımız Bangladeş'teydi. Hatta istediğiniz kadar namaz kılın, ben sizi beklerim, problem yok dedi. Bu sıcakta zaten otobüs otobüs çekilmez. O yüzden taksiyle gitmek daha mantıklı.
Arkadaşlar Kabe'den buraya gelişimiz takriben 10 dakika sürdü. Oradan burası, Kabe'den burası 7 kilometre, en yakın yer. Burası Tenim Mescidi veya Hazreti Ayşe Mescidi diye geçiyor. Burada bu şekilde ihrama giriyorsunuz. İhram namazı kılıp 2 rekat. Sonrasında aynı geldiğiniz araçla geri dönüyorsunuz. İhram yasakları başlıyor. Allah mübarek eylesin. Rabbim buraya gelip görmek isteyenlere de görmeyi nasip etsin.
Haram haram.
Gördüğünüz gibi şu an Şevval ümresi olduğu için Şevval ümresinde ümreci çok az. O yüzden taksiciler şu an dönüş yoluna kişi başı 5 riyal istiyorlar. Çağırıyorlar. Haram 5 riyal, haram 5 riyal diye. Çünkü şu an müşteri az olmasından dolayı boş dönmek istemiyorlar. Buradan da dönüş 5 riyala götürüyorlar. Ya da minibüs de olabilir. Ama hiç fark etmez. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın Şevval ayına geldiğiniz zaman bir taksiyle sadece geliş için anlaşırsınız 20 riyale. Giderken de ama geç aynı hesaba geliyor. 4 kişi 20 riyal yapıyor zaten. Aynı hesaba geliyor. Neyse. Allah Allah. Ne kadar taksi var burada ya? 5 riyal taksiymiş kişi başı. Bizim taksicinin dediği kadar var. Bizim taksicinin dediği kadar yani. Ben önemli, ben beklerim istediğiniz kadar diyor ya. Demek işler bu ara baya kötü. Burada çok fazla taksi var ya. Çok fazla. Buraya yeşil olanlar pahalıya geliyor. Bu beyaz olanlar. Onlar çok daha uyguna geliyor. O yüzden beyaz olanlar seçin mutlaka.
Fatih abi bak şunlar korsan taksi.
Hangisi? Aynen. Beyaz yeşil haricinde olanlar da yani şu grilerde şey oluyormuş. Korsan taksi oluyormuş. Bunlar evet.
Zaten üstüne taksi falan yazmıyor. Hiçbir şey yazmıyor.
Bunlar daha uygunmuş.
Bak halen haram haram diyor. Lan arabayı doldurursun daha ne haramı diyorsun ya?
Bir kişilik yer var. Belki 2 riyal desen götürür abi.
Hayır. Aynen. Diyelim adam başı 1 riyal indir bunları. <laughs> Hadi.
Çekeyim bunu. Ne oldu araba?
Bu mu bizimki?
Hayır
Yok yok. İleride bizim.
Bayağı öbür tarafta kaldı.
Yok ya.
Yanlış geldi.
Ne alaka? Ha. Tamam. Neyse. Burada görmüş olduk.
Ver şu kıyafetlerin arasından gidelim abi.
Tamam.
Ne yapayım?
Burası da buranın pazarı oluyor. Bu tip pazar yerleri fiyat olarak mağazalardan çok ve çok uygun. Yani mağazada 20 riyala alacağınız, yani 200 liraya alacağınız şeyi böyle pazarlardan en fazla 5 riyala alabilirsiniz. O yüzden bu tip yerlere pazarlar tercih edin. Evet. Ayşe Mescidi'nden ayrılıyoruz. Yine gelmek nasip olur inşallah. Bismillah. Selamünaleyküm. Ya Allah.
Haram ha? Haram.
<clears throat> Yolumuz, burada ihrama girişimiz toplam 25 dakika sürdü. Şu an dönüş yolundayız. Allah'a emanet olun. Rabbim sizleri de buraya kavuştursun.